Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Liz. Bugün ekiple Gang Beasts oynayacağız. Ekip hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Beyler hoş geldiniz. Hoş gel.
Hele hele bu, bu videonun bu videonun editini kim yapacak?
Aha. Beyler biz sizden videoya girmeden önce ben yapacağım. Ee, iki, iki tane el oynadık. Şu kırmızılı konuşmuyor. Buzu. Çocuğu herkese eğiliyor. Güzel oynuyor.
Lan bu kim? Aha mal düştü.
Kanka beni darp ediyorlar. Bana Taksim'de iki kere mok.
Tuttum tuttum <laughs> bekle tuttum tut. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin olun, sakin. Olmayın bana ne ya.
Sakin falan olamam ya. Ben inşaatçıyım kardeşim. Hayırdır amına koyayım.
Beni salsana, beni sal, beni bir salsana, beni bir salır mısın? Oldu kanka. <laughs> Ama hala tutuyor. Yapma.
Sarıkula!
Yapma. Yapma, kafandan tutarım.
Eymen, Eymen benim sarı kulağım olur musun?
Kafamı bırakır mısın?
Ha tamam. Alex gel biz burada gezelim.
Onun. Aa beyler atıldım ben
Tut beni.
Gel Alex.
ya.
Alex gel gel. Alex bir sal beni. Kanka tuttu bırakmıyor.
Bekle, bekle şunun üstüne düşeceğim. Bekle şunun üstüne düşeceğim.
Alex ananı sikeyim, eş, bozuldu.
Ha kırıldı. Kırıldı.
Vay bakayım.
Gemi, gemiyi bugladım, şeyi bugladım, onu bugladım, uçacağınız.
Ananı Alex kafanı sıçayım senin.
<laughs> Hepsi.
Aha düşmedim.
Kanka çıkamıyoruz mu? Ha. Kurtar beni kurtar.
Aa!
Kanka kurtarın beni.
<laughs>
Ahmet! Bak düşme ha!
Kanka. Kanka kurtarın.
Ömer tut elimi tut. Ömer elimi tut.
Kanka. Oh.
Ömer elimi tut.
Öldüm ya.
Kaldım ben.
Ömer başka bir şeyleri tuttu.
Ömer, Emir kurtar beni.
Aa, kanka.
Emir elimi tuttu bırakmıyor. Tuttu fırlattı.
Olur öyle. Bay bay.
Beni çekebilecek.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Aha. O orospu çocuk kırmızı. Anasını sikeceğim onun.
Delta'yı dövdü lan. Delta'yı dövdü.
Emir ben sallıyorum bunu, düş.
Aa!
Bıy dönüyor. Dönüyor.
Beyler o kırmızı gerizekalı kendini öldürdü amına.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Oha tuttum.
Aa geliyor. <laughs> Geliyor.
Gel buraya.
Aa! Git lan. <laughs>
Aha kap. Aha geliyor.
Eymen Eymen Eymen. Dönün yarasıldırda.
<laughs>
Kanka bu kırmızılı çok zeki he.
Beni bir bırak.
Adam bizi düşürmek için yer açtı.
Beni bir bırak. <laughs> Beni ne olur bırakın. Beyler ne olur bırakın lan. Tutup seni. Aa! Sana senin ekmeğini
Emir kilonu kullan.
kullandım. Aa! Kullanamamışım. Kullanamadım. <laughs> Geliyor, geliyor kanka, geliyor, geliyor. Baga soktum gerizek.
Kanka yardım edin, şey, şeye döndüm. Ee,
Neye döndün?
Emir.
<laughs> Sen kimin
Ya
Ama ama.
kardeşine saldırıyorsun?
hadi be.
Aha gerizekalılar düşecek ikisi de.
<laughs> Ananı avradını.
<laughs>
<laughs>
Ömer nasıl kaldırıyorduk kanka?
Bayılttım bayılttım kırmızılıyım.
Shift.
Shift. Beni bir bırak kardeşim, benimle alıp veremedin.
Kanka ben çekiyorum onu, dur.
Al. Al. Bir şey düştü.
<laughs> Emir geliyor. Kanka.
Olur öyle.
Bu nasıl dönüyor? Döndü. Heh tamam.
Ananı.
<laughs>
Ananı.
Kanka bay bay.
Selamun aleyküm dost.
Emir.
Oh.
Beğendin mi Emir ya?
<laughs> Kanka kırdım ya.
Yeri kırdın.
Kırdım ya.
<laughs> Arkadaşlar bu arada böyle videoların daha çok devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı veya abone olmayı unutmayın, değil mi lan?
Ha.
Öleceğim.
Emir beğendin mi yaptığını? Anasını siktir her yerin.
Öleceğim.
Emir ya. Senin yüzünden kırıldı Emir.
Öleceğim.
Hepsi Emir'in kilosu yüzünden.
<laughs>
<laughs>
Ben öleceğim, ben öleceğim.
Eymen öldü.
Öldüm galiba. Öldüm. Orası çocuğu Emir ve Emir bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Emir çok şansı aldı maçı ya.
Hayır, şans almadım. Siz kötüsünüz.
Siktir lan. Bir saattir Ömer'e vurma diye bağıran kim?
Ömer değil ki o, kırmızılı oğlum.
Ha. Ya seni ikidir eliyorum ben orospu ço-
Bak. A D A D
Kafandan tutup ring dışına sokuyorum
Arkadaşlar
A D A.
seni.
amanıza koyayım bir beyler, bu videoyu izliyorsanız muhtemelen bu videonun akşamında Minecraft videosu yayında olacaktır. Onu da izlemeyi unutmayın. John John Craft serisine başlıyoruz.
Nasıl Minecraft?
Allah Alper en sevdiğim.
Eymen benim yanımdaki.
Abu.
Tamam Ömer takımız biz seninle.
Ha tamam tamam o zaman
Kırmızılı
Ben de varım.
bırak.
benim yanımda, Allah sizi kahretsin kanka.
Ben de varım.
Bu kim kanka?
Benim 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 o.
Tamam. Sorun yok Alper.
Ya bir salın.
<laughs>
Ha!
Alper beni kurtar. Alper beni çek.
Oğlum aynı o bana tutunuyor zaten ha tamam adamsınız.
Tamam.
Tamam ben götürüyorum Alper'e.
Dövüşmeyin beyler, dövüşmeyin.
Tamam ben Alper'e
Beni aldı.
<laughs> Tamam tamam sorun yok.
Kanka kırmızılıdan nefret ediyorum ya.
Ya. İnşaatçı.
Kanka bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Tamam beni sal, ben, ben kendi halime benim bak.
İnşaatçılar kardeşliği.
<laughs> Kendi hali. Allah yarrak çıktı beyler.
Beni bırak ben gideyim, anlaşma yapalım. Tamam hadi görüşürüz.
Kırmızılıdan nefret ettim ya. Ömer al bunu.
Emir, seni
Beni bırak.
Alper nerede?
hiç sevmem
Alperen.
Beni bırak.
ama sana yardım edeceğim.
Beni, <laughs> beni bir bırakır mısın dostum?
Kanka ben de gidiyorum.
<laughs> Bir şey
Kanka.
Al.
olamaz.
Şu.
Aa bayılttılar beni.
Beni bir...
Kaskım gitti.
Şöyle.
Kanka bak yukarıda tek başına duruyor bak. Beni bir bırak.
Kaskım gitti.
Beni bir bırak.
Tamam kanka bekle. <laughs>
Bana geliyor kırmızılı, bana geliyor.
Eymen
Ananı.
Alper elimi bırak.
kurt.
Ananı.
Aa. Oğlum bu ikide bir beni nasıl tekne bay...
Aa kasketini çaldı. Aa kasketi bende.
Aha. Kaskımı geri ver.
Aa,
Kaskımı geri verir misin? Kırma! Kaskımı geri...
kırmızılı beni tuttu.
Kaskımı istiyorum.
Emir.
Kanka.
Emir ne yapıyorsun Emir?
Yokum ben ya.
O benim ha. Aa ikinizi de tuttum yanlışlıkla. Eymen dur, seni tutuyorum yan.
Kanka bu ne bu ne bu ne?
Aa!
Nasıl
Gel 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 gel.
<laughs>
Ama anlaşma yapalım. Bak kim saldırma bana, saldırma.
Gel gel Eymen gel Eymen gel Eymen gel. Burada alamıyor bizi.
Kanka bir dakika şunu versene be.
Yok.
<laughs> Bir dakika.
<laughs> Yok. Bırak. Gel.
Aa! Kırı kırmızılıyı ahtapot aldı.
O beni aldı.
Ah.
<laughs> Eymen'e bak
Aa!
Bırak beni, bırak.
Eymen. Eymen cebelleşiyor. Eymen öldü.
Ya ya.
Ananı avr. Ya hepsi Alex'i tuttum diye oldu ya.
Ömer.
Kanka gelsene
Senin senin
Öldü, sen öldün.
buraya.
sen senin senin
Biz Emir'le ikimiz mi kaldık?
Hep sonra bu ikisi kalıyor ya.
Ha.
İki kardeş yan yana dövüşüyor. Abi,
senin
Beni yedi ya.
abicim yapma abicim. O.
Aa! <laughs>
<laughs>
Emir kedi misin o e?
Ben çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çık çıkamıyorum. Beni bırak, beni boğuyor, kafamdan tuttu. Boğuyor, beni boğuyor, beni boğuyor.
O. Abiye yapılır mı öyle? Orospu çocuğu.
Aa!
Ez bir. Vaa.
Kaf- Kanka kafamdan tuttu, suya soktu kafamı.
<laughs>
Ay.
Of ne eğlence.
Kanka benim
Mor kim? Mor kim mor?
mor benim ya.
Mor Alper.
Biz ikimiz senden puan alamadık lan.
Hayır lan.
Ay,
Beyler gülmekten altıma iş.
of. <laughs> Oyun sarıyor. Emir Human Fall Flat mı bu mu?
Human Fall Flat.
Kanka bu bu arada ya. Beyler Human Fall Flat serisi de gelecek.
Human Fall Flat'ta da aynı şeyleri yapabiliyorsunuz.
Amına.
Ya beni bir bırak.
Aha!
Aa kasketim.
Gel Five M G atalım gel.
Ömer Ömer Ömer.
Gel gel Alper yardım et.
Kasketim gitti.
Alper gel atak şunu Alper.
Kasketimi. Lan beni bırak, beni bırak, beni bırak.
<laughs> Nasıl atıyor?
Lan. Lan beni bırak.
Sen Ha sen misin o?
Alper gel Five M G atak aşağı gel gel.
Ey mesela.
Ananı.
Benim benim sen ne biçim kardeşsin piç?
Abinim ben senin.
La bırak beni abicim, beni bir.
Ananı. Bak beni bir bırak.
<laughs>
Oğlum.
Kaskını aldım, kaskını aldım.
Gitsene.
Eymen.
Nasıl atıyoruz aşağı?
Bir dahaki round ananı götünden siktim.
<laughs>
Kanka Alper niye yukarıda domaldı?
Kanka.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah Tufan eyvah.
<laughs>
Flüt flüt.
Beyler, beyler kırmızı beyler.
Aa kuş, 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 kuş.
Eymen'i kurtaranı siksinler. <laughs>
Beyler ben bir tuvalete gidiyorum.
Ya beni bırak, beni bırak, beni bırak, beni bırak, beni bırak, beni bırak, beni bırak.
Videoda konuşun siz ya.
Peşimden gel. Senin am...
Gel bakayım sen. Gel bakayım sen. Gel bakayım sen. Hadi kuşla uç bakayım.
Gel gel, kimi uçuruyorum ben şimdi kuşla.
Lan kırmızılı kaskla kafanıza vuracak şimdi.
Kırmızılı onu deniyor zaten belli.
Aynen.
Baksana amuda mamuda kalkıyor. Engelli mi ne?
Ömer alırsın sen lan onu.
Ya beni biz siktir git.
Ay!
Alper gel biz dost olarak oturalım.
Lan Ömer, Ömer, Ömer.
Ha.
Havaya kaldırıyorum, açacağım.
Gel yanıma.
Atamıyorum. Neyle atacağım bunu?
Geldi.
Neyle atıyorum?
Aga ben bu kadar gerizekalı bir ekip görmedim.
Kanka e, bırak.
<laughs> Bak bak
Ne?
Bırakırsan
hareketlere bak.
bırakınca atıyor zaten.
Tabii ben baş gerizekalı
Tamam tamam.
Deş attım, deş attım.
Ömer olarak belirliyorum.
Bak deş attım, bak deş atıyorum, bak deş atıyorum.
Baydı beni.
Oğlum o siktir. Kırmızılı çok iyi oynuyor amına koyayım.
Kaçıyorum ben.
Harbi ha.
Amına koyayım.
Aman.
Arkadaşlar ne yapayım?
Tek attı kanka bana.
Emir kilonu kullan.
<laughs> Kullanıyorum.
Kaldırması, kaldırmasına izin verme.
Vurdum. Dövdüm. Dövdüm dövdüm.
Kaldırmasına izin verme.
Ananı avradını.
Kaldıramaz ki zaten.
Arkadaşlar bu arada bu video bu kadar eğlenceli olacağı aklıma
Kaldıramıyor.
Kuş beni aldı.
gelmedi ama.
Kuş beni aldı. Kuş bizi.
Onunu
Bilmiyorum, bu kadar gerizekalı bir ekip tanımadım, tanımayacağım da hayatımda.
Ay.
Emir'in de böyle o ellikleri var.
Tanıyamaz.
<clears throat>
Ya
Kuş bizi aldı. Bizim yapacağımız hiçbir şey yok.
bu yeşil kim?
Ben yok yok.
Yeşil benim galiba.
Yok benim. Aa yok.
Allah
Benim ben
Pembeyim ben.
beyler.
yeşil benim.
Pembe.
En arkada duran ölür.
Beyler ben geliyorum yanınıza.
Amına
Ha
İleri giden
koyayım.
gelemedim.
tayfaya baksana.
Orospu çocuğu.
Ananı.
Gel Ömer, gel Ömer, gel. Gel Ömer.
Kanka kırmızılıyı ve kendimi attım aşağı.
<laughs>
Arkeo. Aa.
Ömer, Ömer yapma Ömer. Ömer senin ben amına. Ya Ömer bir gün de sal adam gibi oynayak ya şu oyunu.
Bir de Alper kazandı. Aa!
Yeah. Siktim.
Alper sen nasıl öldün?
Oha.
Ben arkada duruyordum. Emir'e inanmayayım dedim.
Beyler ben iki maç kazanmışım lan ben.
Salak işte.
<laughs> Allah!
Çıkabiliyoruz mu bunun dışına?
Ha.
Ya bak bu bana odaklanıyor sadece.
Ha, heh.
Emir beni de alsana.
Yokum.
Bak kolumu uzattım, beni de al.
Ben yokum. Gel.
Yardım kolum.
Gel.
Ha tamam eyvallah.
<laughs> Ben yok.
Beyler kırmızılıyı, beyler kırmızılıyı eledim.
Gel gel.
Hadi bakayım.
Kanka geliyor. Geliyor.
Niye
Meyve suyu mu?
Orospu evladı Eymen.
gelemiyorum ya?
Ah.
Sen benim önceki yere atarsın he?
Benim.
Amına koydum.
Eymen'le senin arandaki kavga kanka, beni bırak.
<laughs> Abi orospu çocuk gerçekte de böyle satar.
İkinizi de sikeceğim. Hadi siktir git aşağı şimdi. Git aşağıda oyna. Ya Ömer sen de bir siktir git.
Beyler ne alaka, siz niye geldiniz?
Kameraya tutunacağım. Kameraya tutunacağım.
Kameraya bak.
Tutun ikiniz vallahi götürüyorum kanka ben.
<laughs>
Ya, o benim işim, o benim işim, bir dakika.
Beyler.
<laughs>
Hadi bismillah beyler hadi.
Ya bak ağır sikerim.
Hadi bay bay. Bırak beni bırak.
Ömer sen beni bırak orun.
Ömer beni al.
Aha azdı.
Geliyor, geliyor, geliyor,
Ya.
Yo al, ben almam.
geliyor, geliyor, geliyor.
Alsana.
Ya almayak bunu gel five M five M gel almak bunu gel. Alma alma alma.
Hayvan da kanka.
Ayber.
Çocuğun ismi hayvan.
FiveM, FiveM'le oyun oyun muyum ben? Am- Aldım, al attım sana, al attım sana.
Eyvallah kanka.
Oha
Beni bir bırak.
Emi...
kanka yavaş.
Beni bir beni bir bırak. Beni bir bırak. Beni bırak.
Yapma yapma yap.
Sen bir bırakırsan ben de bırakacağım.
Beni bırak. Beni bırak.
Yapma.
Bıraktım.
Ananızı siktim
Tamam ben de bıraktım.
Bak bak.
şimdi.
<laughs>
<laughs> Siz ikiniz ben tek orospu çocukları, gelin buraya. Gel gel.
Emir bir dakika şu ipneyi alsana.
Döv şunu, döv şunu, döv şunu.
Heh.
Ananı.
Gel ben gidiyorsam sen de gideceksin.
Ananı.
Orospu çocuğu.
Beyler ama bak ben bu oyunu puansız kazanacağım herhalde.
<laughs>
Tek iki maç alan benim amına koyayım. Oh. Eymen hepimizi aşağı gönderdin ya.
Allah! Yanımdaki kişinin tipe bak.
Allah.
Ben vallahi Eymen'i kaptım kanka. Ben Eymen'i kapıyorum.
Kanka biri bana öyle bir...
Ben
Beyler ben bu uçağı de... Eee! Ömer, Ömer.
Kanka ben uçağa.
Düştü bu Eymen.
O obez orospu çocuğu kim?
Ömer,
Babası.
Emir, Emir bir şey diyeceğim.
Ömer, Ömer, Ömer.
Emir, Emir sana nasıl kafa attım başlangıçta?
Ya. Kanka harbi çok iyiydi de. Ömer.
Kanka başlayın.
Kanka ben yokum bu arada, ben öldüm.
Ölmedi, kanadın arkasında duruyor piç.
Kanka ben doğduk var ya.
Nerede? <laughs> Kanka ne haber?
Of.
Burada bayılan direkt ölüyor.
E-
Ananız.
<laughs> Ah!
<laughs>
Ya! Ya Eymen sen ne biçim orospu evladısın ya.
Kırmızılı çıktı lan oyundan.
Oh rahatız.
He.
Oh be.
O gondol.
Ya. Ya.
Kanka ama bak edit sen yapmıyorsun ananı.
Pardon. Ağzımdan kaydı.
Ben de yapmıyorum. Emir sensin.
Ağzımdan kaydı ya.
Yo sen yapıyorsun, ben yapacağım dedim video başında.
Ah ah!
Amına.
Attım ben.
Ya kanka biz niye aşağı düştünüz ya?
Ya beni bu orospu çocuğuyla bırakmayın.
Attım ben bir.
Bu Ömer Barış.
Ya sen ben başta
Abinin adı.
Tamam Barış.
sana amına koyayım adam akıllı oynuyordum ben.
<laughs>
<laughs>
Ananızı siktim.
Abi bir tane daha var.
Alper'e sal bir el kazansın çocuk. <laughs>
Yeee. Sarı kulağı.
Az <laughs>
<laughs>
Çocuk sevindirdik beyler.
birazcık öyle oldu.
O gözyaşım aktı ananı sikeyim.
Herkesin puanı var artık. Çok güzel.
İkiz kuleler.
Aa, lan. Lan YouTube'a mesaj geri zeka ban yedirecek.
Lan.
Emir burayı kes.
Öyle öyle olmuyor. Ya ben yapmayacağım edit, sen yapacaksın.
Sen yapacaksın ben yapamam.
Ben yapacağım dedim.
Yıllar sonra bir arada,
<laughs> Kanka niye herkes...
Beni bırak.
iki dost bir arada.
Yapmam edit medit, beni bırak.
Tamam tamam gel.
Beni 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 çek, beni çek.
Tamam dur gel.
<laughs>
Çok çektin, çok çektin.
Ömer bana baksana. Ömer bana bak aşağıda.
Alex oyna biraz.
Kanka sen neredesin?
Neler yapıyorum ya?
Aşağıya in oradan.
Yok kanka biraz sonra merdiven düşecek ya.
Bana bir bak sen, bana bir bak ne yapıyorum şu anda.
Ben buradaki demiri çıkartmaya çalışıyorum. Alex'e bununla vuracağım.
Oğlum Alex, Alex bana bak aşağıda ne yapıyorum ben.
Amına korum.
Biz atlıyoruz aşağı şeyle aşk gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Gel kanka gel.
Ananı Ha, orospu
E
<laughs>
çocuğu.
Eymen, Eymen M C oynayacak mıyız?
Ya.
Oynayacağız.
Sarı kulağı.
Ha bugün oynamayacağız.
Ya siz ne biçim orospu evladısınız ya.
Ya oğlum.
Beni niye tutup aşağı atıyorsunuz beraber?
Hadi ne kazansın birazcık ya, canım çekmiş adam. Bundan sonra ne giriyoruz?
Bundan sonra öyle gez takılmaz. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Ee, bu, bu gibi videolara devamını istiyorsanız e, yorum atıp beğenmeyi zaten unutmayın. Abone olmuyorsanız size orospu çocuğu. Beyler hepinize görüşürüz.
Like atın.
Like atın.